Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Arkadaşlar, Türkiye'nin akarsuları konusuyla karşınızdayım arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz üzere Türkiye'de akarsu bakımından zengin bir şeye sahibiz arkadaşlar. Yani çok ciddi akarsu potansiyelimiz var. Bu ülkenin yer şekillerinin engebeli olmasından kaynaklı, yani bir e, Akdeniz ülkesi olmamızdan kaynaklı, üçlerim denizlerle çevrili olmasından kaynaklı, yani bolca su kaynağımız mevcut. Özellikle tatlı su olarak arkadaşlar akarsularımız harika. Onu belirteyim öncelikle. Şimdi akarsularla alakalı, şimdi başka ülkelerde denize dökülen akarsularımız, yani bizim ülkemizden gidip arkadaşlar başka ülkelerde dökülenler. Şimdi ilk etapta ilk dökülen akarsuyumuz arkadaşlar Fırat. Bakınız, Fırat Nehri buradan gider. Nereye dökülür arkadaşlar? Oh, şuraya yazayım. Basra Körfezi'ne dökülür. Tamam, Basra Körfezi, yani dışarıya gidiyor. Sonra Dicle Nehri. Fırat Nehri, Dicle Nehri. Dicle de nereye bir şeyde birleşecek arkadaşlar bunlar. Şattül Arap bölgesine, Irak'ta birleşerek e, Basra Körfezi'ne dökülecekler. Daha sonra şuradan bakınız Aras Nehri Hazar Gölü'ne gider. Kura Nehri de Hazar Gölü'ne gider arkadaşlar. Şöyle diyelim. Aras Nehri ve Kura Nehri. Ee, sonrasında Çoruh Nehri'ni görüyorsunuz arkadaşlar. Çoruh Nehri de Türkiye'den doğup Gürcistan'dan dökülür arkadaşlar. Şöyle diyelim, Çoruh Nehri. Tamam. Şimdi sırada başka ülkelerde doğan akarsularımız. Başka ülkelerde bakınız yirmi iki numara Asi Nehri arkadaşlar. Asi doğar ee, şurada hemen Lübnan ve Suriye'ye geçerek Türkiye'den dökülür arkadaşlar. Bir de şurada yer alan Meriç Nehrimiz var. Meriç Nehri. Meriç Nehri Bulgaristan'dan gelir arkadaşlar. Hatta Bulgaristan'la bu konuda sıkıntı yaşarız ve Yunanistan'la da e, sınırımızı oluşturur arkadaşlar Meriç Nehri. Şimdi kapalı havzalarımız var. Şimdi kapalı havza dediğimiz olay nedir? Arkadaşlar şu akarsuların akarsuların suyunu denize, açık denize ulaştıramamış hali. Ulaştıramamış hali. Tamam, şimdi mesela. Şimdi kapalı havza akarsular mesela göle dökülüyorsa. Şimdi mesela başta kapalı havzalarımız içerisinde kim var? Mesela Tuz Gölü bir kapalı havzadır arkadaşlar. Hemen burada. Van Gölü bir kapalı havzadır bizim akarsularımız için. Tamam. Tuz Gölü, Van Gölü. Daha sonra mesela Hazar Gölü bir kapalı havzadır. Ee, sonrasında Göller Yöresi. Göller Yöresi bir kapalı havzadır. Nerede hocam bu Göller Yöresi? Tam şurada arkadaşlar. Burası Göller Yöresi olarak ifade ediyoruz. Tamam.
Bu arada bu kapalı havza olma özelliğini e, sahip olan, mesela neden kapalı havza oluşuyor arkadaşlar? Birinci sebep şudur: iklimden kaynaklı, diğeri ise yer şekillerinden dolayı. Yani yer şekilleri mesela Konya'da dağlarla kaplı arkadaşlar. Mesela atıyorum şurası e, nerede? Kuzey Anadolu Dağları, işte Küre Dağları, Köroğlu Dağları. Bu bölgede Toroslar var. E buradaki akarsu ne olacak? İster istemez otomatik olarak kapalı havza özelliğini taşıyacak arkadaşlar. Tabii iklim mesela rejimleri, daha sonra çok fazla yağışın olmaması bundan kaynaklı da arkadaşlar akarsularımız kendilerini denize atamıyor. Lakin ama ülke genelindeki akarsularımızın e, çoğunluğu açık havzadır. Zaten şurada arkadaşlar şöyle baktığınız zaman kapalı havza özelliğine sahip olan Aras Nehri bu kapalı havzadır. Kura Nehri kapalı havzadır arkadaşlar. Geriye kalan şurada gördüğünüz hepsi arkadaşlar açık havzadır. Tamam? Açık havza. Şimdi bunlarla alakalı kısa mesela bilgiler verelim. Yani Türkiye'nin akarsularıyla alakalı arkadaşlar bilgi verelim sizlere. Öncelikle şuradan başlıyorum. Mesela diyorum ki geneli açık havzalıdır arkadaşlar. Yani geneli nereye gider? Denize dökülür arkadaşlar. Yani denize döker kendini. Bu yüzden açık havza ismini söylüyoruz. Arkadaşlar akarsularımız dar ve derin vadilerden akar. Dar ve derin vadilerden akar. Şimdi dar ve derin vadilerden aktığı için arkadaşlar bu yüzden hidroelektrik potansiyeli nedir? Akarsularımızın fazladır arkadaşlar. Hidroelektrik potansiyeli fazla. E tabi bu yüzden dedik ki yatak eğimleri de yatak eğimleri akarsularımızın nedir? Fazladır. Yani bolca zaten e, dağlar baya baya yer kaplıyor arkadaşlar. Şimdi taşımacılığa elverişli mi değil mi arkadaşlar? Şöyle diyeyim. Taşımacılığa <clears throat> elverişli değildir. Elverişli değildir. Yani iki bin yirmi bir T Y T'de bir soru vardı mesela. Göllerimizin bazıları taşımacılığa elverişlidir diyordu. Evet, mesela Van Gölü'nde hatta şurada taşımacılık yapılıyordu arkadaşlar ama ya Türkiye'de bir Bartın Çayı'nın son yedi kilometresi var. Yani onun dışında hiçbir akarsuyumuzda taşımacılık yapılmaz arkadaşlar. Taşımacılığa elverişli değillerdir. Çünkü arkadaşlar denge profiline bu akarsular ulaşmamışlardır. Tamam mı? Denge profiline ulaşan akarsularda taşımacılık yapabilirsiniz. Artı ek olarak devam edelim. Şöyle e, taşıdıkları su miktarı az mıdır fazla mıdır? Taşıdıkları su miktarı çok değildir arkadaşlar, azdır. Yani çok fazla su e, taşımıyor bizim akarsularımız. Yani debi olarak en fazla debiye sahip olan, yani akım miktarında su taşıyan nehrimiz Fırat'tır. Fırat'a şöyle diyelim.
En fazla debi, yani debisi en fazla olan Fırat Nehri'dir. Heh, en hızlı hangisi akıyor diyorsan en hızlı da Çoruh'tur arkadaşlar. Çünkü engebe dağlık çok fazla oluşuyor. En hızlı bu, debisi en fazla olan da e, Fırat'tır. Debi nedir arkadaşlar? Yatağında işte bulunan işte akım, yani su, yani su bulundurma özelliği. Bu arada e, akarsularımızın hiçbirinin rejimleri düzenli değildir arkadaşlar. Şöyle diyorum bakın, hepsi düzensizdir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Tamam mı? Hepsi düzensiz. Şimdi şöyle diyebilirsin ya hocam Karadeniz. Ha, bak şimdi Karadeniz'de akarsuların rejimleri e, rejimi değil mi? Akarsuların şeyleri, akımları iki defa yükselir arkadaşlar. Birisi sonbaharda yükselir. Diğeri ise ilkbaharda kar erimeleriyle yükselir. Bu yüzden rejim düzenli değildir. Tamam mı? Rejim düzensizdir Karadeniz'de. Ha, iklime gelebilirsin. Yağış rejimi düzenli diyebilirsin. Evet, amenna. Güzel. Ama e, sonbaharda ve ilkbahar mevsiminde artan e, şeylerle beraber, akışlarla beraber arkadaşlar rejimler düzensizdir diyoruz. Bakın bunu kesinlikle e, unutmuyorsunuz arkadaşlar. E, Türkiye'deki akarsuların rejimleri düzensizdir. Ha. Şimdi denize ulaştıkları yerlerde şöyle diyelim. Şunu da verelim. Denize ulaştıkları yerlerde delta ovası oluşturur arkadaşlar. Delta ovası oluştururlar. Yani genellikle, yani mesela şurada Seyhan Ceyhan neyi oluşturuyor arkadaşlar? Çukurova'yı. Kızılırmak neyi oluşturuyor arkadaşlar burada? Bafra deltasını. Yeşilırmak ne oluşturuyor burada? Çarşamba deltasını oluşturuyor. İşte Ege'deki deltalarımızı düşünün. Göksu neyi oluşturuyor? Silifke deltası gibi arkadaşlar. Evet. E, bu arada heh, su, su sporlarına uygundur arkadaşlar. Onu da yazalım. Şöyle su sporları. Akarsularımız su sporlarına uygundur. Yani su sporundan kastettiğimiz nedir arkadaşlar? Mesela rafting değil mi? Mesela kano yani gibi e, su sporlarına uygun arkadaşlar akarsularımız. Şunu da söyleyeyim. Akarsularımızın boyları uzun değil arkadaşlar. Boyları kısadır e, ve hızlı akarlar. Ha, boyları kısa ve hızlı akarlar. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi, beğenmemeyi, abone olmayı ihmal etmeyin. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.